İddialarını asla benimsemez. Ebul Alel'e göre ne Hristiyanlık, ne Yahudilik, ne İslam ve ne de başka bir din gerçekler tekelini elinde tutmuş olamaz. Bu düşüncesini şu... Yani şimdi altındakileri de okursam peygamberimize yönelik de neler neler var. Şimdi bu gazeteyi sen gidip ziyaret edersen onlar da demek ki yaptıklarımızda çok anormal bir şey yokmuş algısına kapılmazlar mı? Sen de bu yazıların, Saadet Partisi Genel Başkanı'na söylüyorum, bu yazıların altında yarın öbürsü gün ahirette hesap vereceğin zaman vebal altında kalmaz mısın? Ya soruyorum o Saadet Partililere, bu gazetenin devamı mahiyetindeki Halk TV'ye gidiyorsunuz. Yarım saat AK Parti'nin aleyhine konuşuyorsunuz. Güya sizi Saadet Partisi'ni ülke yönetimine getirecekler. Sonra geliyorsunuz, dönüyorsunuz, dolaşıyorsunuz, CHP listesinden milletvekili oluyorsunuz. Kendi başınıza bile girmiyorsunuz seçime. Dolayısıyla bunları bir defa, bir defa, bir defa daha oturup düşünmeleri lazım. Ne yapıyoruz biz diyerekten uzun uzun düşünüp ona göre bir karar vermesi lazım. Saadetliler de, Yeniden Refahlılar da, Gelecek Partililerde bunların vebalini taşıyamazlar. Yarın öbürsü gün hepimize hak vaki olacak. Yalçın Turgut ağabey için şimdi ne diyoruz? Allah rahmet eylesin diyoruz. Şimdi Ahmet Davutoğlu olsun, Mahmut Arıkan olsun. Mahmut Arıkan genç bir kardeşimiz. Ama diğer yöneticiler için söylüyorum. Yarın hak vaki olduğu zaman genç, yaşlı da bakmıyor. O da ayrı bir konu ama
Ya öyle de kime gelir belli olmuyor ki. Ben bir sabah uyandım.
belli olmaz. Yani.
Yani doktor diyor ki bir yarım saat daha gelmeseydin muhtemelen ölmüştün diyor.
Peki ahirete gittiğimiz zaman bir samimiyetle nasıl hesap vereceğiz?
Yani.
Eğer ben yanlış bir şey yapıyorsam, bir hafta önce benim konuşmamın yarısını, önden yarısını, arkadan yarısını kesip vermişler. Bak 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 ne dedi diyerekten kendi aralarında paylaşıyorlar. İtlik de bırakmadılar, ahlaksızlık da bırakmadılar. Nasıl verecekler hesabını? Yani benim söylediğim şeyin başını kessen, sonunu kes. Ben görmedim onu. Görmediysen zaten görmediğin şeyi dağıtman, başkasının kesip biçip sana yolladığı bir şeyi dağıtman zaten sana günah olarak yeter. Dolayısıyla herkes dürüst olsun. Bu ülke için, dini için, imanı için yaşasınlar.